TMK 85. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 85. maddesi şu şekildedir. Dernek Yönetim Kurulu'nun görevleri Madde 85 Yönetim Kurulu, derneğin yürütme ve temsil organıdır. Bu görevini kanuna ve dernek tüzüğüne uygun olarak yerine getirir. Temsil görevi, yönetim kurulunca, üyelerden birine veya bir üçüncü kişiye verilebilir. Başlık. TMK 85. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi, dernekler. Konu başlığı. Üst başlık. Madde başlığı, Dernek Yönetim Kurulu'nun görevleri. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 85. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Maddede Dernek Yönetim Kurulu'nun görevleri belirtilmiştir. Yönetim Kurulu, derneğin yürütme ve temsil organı olarak bu görev ve yetkilerini kanun ve tüzüğünde belirtilen hükümler çerçevesinde yerine getirir. Bu görevler dernek içinde derneğin yönetimi, dışarıya karşı ise derneğin temsili çerçevesindeki görevlerdir. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.